Evet Selin, başlayabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, bugün kırtasiye vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tüm gün yirmi dört saat biz arkadaşlar kırtasiye alışverişi yapacağız Selin'le.
Anne, kir buldum. Şunu alabilir miyim?
Bakayım. Hayır anneciğim, önce önemli olanlardan başlayalım. Mesela ee, sulu boya kabın var mıydı evde?
Var, evde var.
E tamam o zaman.
Arkadaşlar ben bunu buldum. Sulama şeyi.
Nereden buldun? Ne çabuk buldun. Aa, Derin de çok güzel bir oyuncak bulmuş.
Nereden? Bir bunu atabilir miyim? Ama kırtasiye.
Hadi bakalım şimdi. Bakalım kırtasiye alışverişimize devam ediyoruz.
Anne bir defter alabilir miyim?
Bu ne Selin?
Anne.
Aa, içinde rengarenk piritler varmış bunun Selin'ciğim.
Evet. Ay, farklı renkleri var.
Bundan alalım mı bir tane? Pirit almış mıydık?
Ya bak anne.
Bak bakalım içindekilere.
Ama anne farklı renkleri var.
Derin'in de çok güzel yılan oyunu varmış. Bu ne kadar güzelmiş.
Anne ama şimdi açamam bunu ben.
Bakayım. Tamam, bundan al bir tane.
Anne bir tane
Bir kutu al.
Ya.
Sonra silgimiz var mıydı Selin'ciğim? Silgi hangisinden alalım?
Bu yapıştırıcı yapıştırıcı şeyi böyle yapıştırıyorsun bunu.
Daksilo. Beyaz.
Evet bundan ne olur.
Yanlış yapıldığı yerde silmek için. Tamam, ondan da al bir tane. Aa Derin, bakar mısın şu pamuklara?
Derin bak. Derini alabiliriz.
Derin bak, bununla seninle oyun yapabiliriz anneciğim.
Bak küçükleri de var anne.
Bundan alalım. Tamam.
Bunu da al.
Arkadaşlar koskocaman A V M'ye ne kadar çok kitaplar gelmiş, defterler gelmiş, kırtasiye gelmiş.
Arkadaşlar bu arada kocaman A V M'de pat, e, paten blok çekelim mi?
Patenimizi evde unuttuk.
Bak anne.
Yoksa çekerdik Selin.
Anne.
Bu ne anneciğim? Bu kız <laughs> kafasına vurdu ya.
O kafama attı. Ben çıkardım. Anne buradan sonra bitiyor.
Kendi kendine kafasına vurdu.
Bir defter alabilir miyiz?
Bakayım deftere. Ama öğretmenim verecekti defterleri anneciğim. Daha çıkmadı defterlerimiz. Tamam. Aa arkadaşlar gelin hadi boyalara gidelim. Bu ne? Pirit aldık biz biraz önce.
Anne ona bir bakayım mı bir?
Aa bu da farklı pirit mi? Yok. Hayır Selin, aa, biz bundan aldık mı? Bu ne?
Hayır almadık. Bu böyle yapıştırıcı.
Yere düştü. Yapıştırıcı bir tane de bundan alalım bence.
Anne bak ne buldum. Tamam.
Al bakalım.
Bir tane alıyoruz.
Sonra aa Selin Pirit mini silgi onlu. Aa Selin onlu çok iyiymiş, elli liraya girmiş.
Alalım.
Arkadaşlar e biz bunların fiyatlarına bakmadık. Pirit yüz otuz dokuz doksan beş. Tamam olsun.
Anne bunu da alabilir miyiz?
Oo çok güzelmiş Selin. Bundan tam ihtiyacımız vardı bizim.
Aa, üç. Aa, üçlü zannettim. Birli.
Bak Selin, şuna bakar mısın? Pastel boya setine bakar mısınız arkadaşlar?
Çok güzel, bunu alıyoruz.
Bunu alalım.
Aç.
Ama iyi kapattın mı? Boyalar düşecek yoksa. Tamam, güzel oldu şimdi. Şimdi Selin arkadaşlar on ikili keçeli kalem var. Burada sulu. Oo Selin, sulu boyaya bakar mısın? Devasaymış, bunu alabilirsin.
Bunu alacağım.
Ne kadarmış bu? yirmi birli yüz yirmi dokuz. Selin çok iyi. yüz yirmi dokuz lira bedava. Evet arkadaşlar, bizim boya kalemimiz yoktu. yirmi dört renk. Bundan da alalım.
Neyse anne.
Selin, <laughs> Derin ne diyorsun? Derin ne dedin?
Yok.
Yuh diyor Derin arkadaşlar, aldığımız alışverişimize yuh diyor. <laughs> Ya Selin şeyi almadın. Derin bundan almadın. Keçeli kalem almadın. Selin bunu da al. At içine. Tamam.
Anne.
Hadi bakalım şimdi boyalarımızı halledelim. Bakayım ne bunlar?
Bundan da alalım mı?
Aa çok güzelmiş. Not defteri değil mi o?
Ben
Not alırsın evet. Önemli yerlerde not almak için onu kullanırsın.
şunu da alalım.
Yavrucuğum bir tane al. Hangisini? <laughs> Boya şey kurşun kalemler almıştık biz sana zaten. Kurşun kalem almaya gerek yok.
Anne ne olur şunu alalım.
Bakayım. O çok küçükmüş. Ben sana daha büyüğünü aldım anne.
Ne olsun, bitirdim.
Çok küçük o.
Bitirdim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Burada da şoniller var. Derin sana şonil alayım mı? Oyun oynayalım mı bunlarla?
Evet alalım. Bir şeyler yap.
Cetvel setim var mıydı Selin?
Vardı.
Aa bir tane de bundan. on iki doksan beş. Ay çok ucuz.
Ya gelin bak.
Bundan alalım bir tane de.
Anne bundan da alıyorum.
Derin bak ben sana ne alacağım biliyor musun? Bak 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 bak. Mela, Melodika.
Dur.
Derin bak sana Melodika alıyorum.
Anne dur.
Açalım mı bunu bir? Aç bakalım Melodika'yı. Çok güzel bu arkadaşlar bakın. Melodika'yı bir Derin üttürsün bakalım.
Anne Derin görmesin, derine ne buldum?
Ne buldun?
Derin.
Aldın ya annem. Aa Derin senin bu çıktı ya. Şunu bir çıkarır mısın annem ya?
Bakayım. Dur ben. Anne bunu gerçekten alacağım.
Çıkaramadım. Evet fiyatı çok uygun. yüz elli liraymış.
Aa çok alacağım.
Aa fasulyeler var. Biz fasulyeleri geçtik. Çubuklar var. Onlar birinci sınıf ve ana sınıfındaki arkadaşlarımız için.
Ben bitirdim.
Evet arkadaşlar. Selin üçüncü sınıfa geçti çünkü.
Arkadaş, evet, bu, buradan, buradan Burcu öğretmenim görürse ona kocaman öpücük atıyorum.
Evet. Öğretmenimize de kocaman bir öpücük attıktan sonra melodikamızı takıyoruz. Bir düt düt yap bakalım Selin.
Nasıl?
Bir derine ver bakayım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do yap bakayım. Sen üfle ben sana do diyeceğim dur.
Dur, dur.
Do şurada do. Do. Üfle. Dur. Şöyle şöyle.
Yok.
Ya yapamadın Selin ya.
Sen yap.
<laughs> Hadi koy bakalım içine onu da.
Üfle.
Koy. Bunu da alıyoruz.
Üfle. Üfle.
Çok güzel. Mor renk de çok güzelmiş. Kızlar bunu da alıyoruz. Koyun bakalım. İçine güzelce.
İyice emdim yalnız.
<laughs> Tamam. Bunu Derin kullanır. Senin işine çok fazla yaramaz da bunu derine kullandırabiliriz.
Ya ben de istiyorum. Ama ben mi kullanacağım?
Senin aa, çantalardan ihtiyacın var mıydı senin?
Yok.
Suluk da baban almıştı zaten. Bakayım. Bakayım. Aa, bu bizim en çok sevdiğimiz Çin, Çin çantalarından değil miydi Selin?
Evet ama
Ama çok bir şey yok burada. Ayıcıkları falan oluyordu sanırım. Bir şey söyleyeceğim. Senin kalemliğin var mıydı? Kalemliğin yok canım.
Kalemlik almadık. Ay burada çok güzel. Selin Minnie Mouse var. İstiyor musun? Ne istiyorsun? Tabii ki bu ne ister arkadaşlar?
Bir şey.
Selin ne ister?
Kurabiye.
Ha, ne ister?
Kurabiye.
Kuromi ister. Kuromi mağazasına gitmemiz gerekiyor onun için. Bizim iş yerimizin oradaki mağazaya gitmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar biz, arkadaşlar bir, bir sonraki videomuzda su parkı.
Su parkı. Evet, su parkına gideceğiz biraz sonra.
Annem
Ama ondan önce ee, defterlerimizi daha sonraya bırakıyoruz.
kırtasiye.
Selin, almıyoruz. Defterlerden gidelim bence. Defterler almıyoruz.
Anne kırdım kırdım.
Öğretmeni söyleyecek. Ona göre alım yapacağız. Şimdi evet arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. Şurada neler varmış. Kalem açacağım var mıydı?
Şundan alabilirim.
Bunlar neymiş Selin?
Anne kalem koymak için alayım mı?
Fosforlu kalem seti. Nasıl?
Kalem koyuyorsun.
Nasıl yani?
Böyle kalemini koyuyorsun.
O kartlık olmasın anneciğim sen.
E, kartlı kart.
Kartlık o canım. Kalem nasıl sığacak ona?
Alalım mı? Bir tane alabilir miyim?
Kartlık o kartlık. Senin, sen çalışıyor musun?
Alacağım.
İş yerin mi var? Onun iş yeri olanlar alıyor.
Anne bunu alacağım.
Derine de şöyle pembe renkte bir kalem seti alalım mı arkadaşlar?
Bakayım. Aa, anne çok güzel. Bir sürü. on iki lira.
Çok güzel.
Bir tane alayım sana.
Haydi bakalım, bir de ondan aldık.
Anne kaç lira olmuş?
Efendim?
otuz dört lira bedava.
Evet, bedava. Bedava. Selin'e göre bedava. Selin parayı kazanıyor sanki. Hayır, o bisikletler mavi renk, yeşil renk, derin pembe renk istiyor bisikletini arkadaşlar. Pirinç bu ne? Aa Selin bu ne biliyor musun?
Biliyorum. Parmak boyası.
Parmak boyası ne kadarmış?
Aa, evet aynen.
yüz dokuz lira. Bir tane de parmak boyası alalım. Evde parmak baskısı yaparız. Bu ne Derin? Bu sakız mı annem?
Yapıştırmak için bir şey.
<laughs> Bir sakız yapmayacağına göre. Multifix oluyormuş. Bu ne acaba? Bunu bilemedim Selin ya.
At.
Bunu bilen arkadaşlar yorumlara yazın diyeceğiz ama yorumlarımız kapalı.
Çadıra bak, çadıra.
E, o çadırı asmışlar. Evet, çok güzel.
Anne şimdi kart alacağım.
Bu ne? Eva. Simli Eva'mız var burada.
Alacağım.
Aa Selin şu parmak boyası daha uygunmuş anneciğim. Bak şundan alalım.
Anne bundan alabilir miyim?
Akrilik boya diyor.
Anne bundan alayım mı?
Şu.
Etkinlik yaparız.
Al bakalım, ondan da al. Şu parmak boyası mı arkadaşlar? Akrilik boya dedikleri ne oluyor acaba arkadaşlar? Parmak boya mı oluyor? Sanırım değil.
Ne almış?
Guaj boya yoksa üstünde parmak boyası yazardı değil mi?
Bundan da
Bakayım. Aldık ya. Selin ne kadar fiyat uygun o değil de bunların ya.
alacağım.
Arkadaşlar gerçekten dışarıda kırtasiyede daha çok pahalı bunlar.
Set buldum, set. Set buldum.
Yok, set almayalım annem. Burada fiyatları çok çok uygun. Yani inanamıyorum. Gerçekten çok uygun.
Anne şimdi biz hepsini alacağız bunu.
Derin ve Selin bol bol artık boyama yaparsınız.
Anne bak, anne bak ne buldum Zeynep.
Hele ki arkadaşlar şu sulu boya setine bakar mısınız? Çok büyük. Bir açalım mı bunu arkadaşlarına?
Ya bunu alacağım ben Zeynep.
Derin Firuze'ni sevmiyor ki. Derin pembeyi seviyor.
Al böyle.
Selin şunu bir çek bakayım anneciğim. Görüyor musunuz arkadaşlar?
<gasps> Aşırı büyük.
Selin bak bakayım, seninle bir fotoğrafını çekeyim bunun anneciğim. Şöyle kırtasiyeye doğru dön bakayım.
Bak bakalım bana. Güzel bir poz ver bir daha. Bak bakayım şimdi.
Anne iki tane fırçası da var.
Onu da göster bana. Süper.
Bir tane fırçası var. Baksana güzelliklerine.
Bunu alalım. Kesin alalım bunu. Bunu hiç kaybetmemiz gerekmiyor. Evet, bunu da aldık.
Nasıl alıyor musun?
Aldık ya anneciğim, var içinde. Hepsini attım ben içine zaten.
Bunu koyuyorum.
O kesin alacaklarımızdan. Yüz boyası varmış.
Anne yüz boyası da alalım.
Yüz boyası alalım mı Derin?
Ama anne bunu alalım.
Çok güzelmiş. Derinin yüzünü boyarız.
Anne derin hep basmış üstüne.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi kırtasiye alışverişimiz bitti mi Selin'cim?
Hayır bitmedi bak.
Eksiğin var mı daha? Evet Selin arkadaşlar doymuyor çünkü kırtasiyeye. Ne kadar alırsak alalım. Bak Türkçe sözlük varmış. Bu sene sana lazım olacak.
Yok geç onları.
İngilizce sözlük varmış.
Ya var mı?
Onlar ne kadarmış?
Ha alsak mı? Lazım doksan lira.
Aslında bu sene lazım olur. İngilizce de var ya sizde Selin. Şu neymiş acaba Selin? Bakar mısın? Şu.
Ya sen yamacı.
Şunlar ne?
Ha bunlar tahta biz tatlı alıyorsun ya bir kağıda asmak için.
Aa.
Bir de şey için.
Ay. Bundan ihtiyacın var mı?
Sayfa için. Var.
İyi, at bakalım onu da. Evet.
Sen yamacı mı?
Şu aslanı da alayım mı sana?
<laughs> Ben Galatasaraylıyım.
Aslan.
Babama alalım mı?
Babana mı? <laughs> Ha, burada da arkadaşlar bakar mısınız?
Evet.
Kalemler var. Burada evet silgiler var.
Bunları aldım.
Biz silgimizi aldık.
Anne silgi.
Ay çok güzelmiş.
Bu siyah.
At içine. Kalem açacaklar sanki biraz pahalı, yetmiş bir lira diyor. Evet, burada pahalı kalem açacaklar.
Hiç de kaçmıyor.
Çift taraflı arkadaşlar, biz genellikle çift taraflı kalem açacağı tercih ediyoruz. Daha kullanışlı oluyor.
Arkadaşlar ben arkadaşlar ben artık uçlu kalem kullanmayı sevmiyorum. Ben artık uçlu kalem.
<laughs> Sen uçlu kalem kullanmıyorsun çünkü ilkokul olduğundan dolayı öğretmenin izin vermiyor anneciğim.
Evet. Ama bak bunları almıştık anne bundan.
Kalemlerimizi aldık arkadaşlar. Aynen bundan aldık, biz Özdilek'ten alışveriş yapmıştık zaten.
Evet. Azıcık.
Şimdi bak arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Ama
Eğer ki kalem alacaksanız uçlu kalem en güzeli Rotring arkadaşlar.
ama
Bakın bu kalemden alabilirsiniz.
ya değil. Anne dosya alalım lazım oluyor.
Dosyan var mıydı anneciğim? Lazım olursa alırız, onu söylemedi. Öğretmenin daha gerçi listeyi de vermedi de.
Ya, yani bir kere almıştık hiç kullanmadı öğretmen.
Biz bugün ne yapalım biliyor musun Selin? Boyalarımızı alalım. Böyle defterlerden almadık.
Anne, bir anne, e, kırtasiye için, okul için mi?
Şu dosyalar var. Acaba alınıyor mu? Keşke öğretmenine sorsaydık.
Yok al.
Ama bu sene arkadaşlar onu al.
Anne şu resim defterinin büyüklüğüne bak.
Ondan da al. Bu sene arkadaşlar Selin'in çünkü öğretmeni okulu değiştiğinden dolayı Selin yeni okulunu da bilmiyor.
Arkadaşlar, bir de arkadaşlar, arkadaşlar ama size bir şey.
Öğretmenini de bilmiyor. Arkadaşlarını da bilmiyor, değil mi Selin?
Aha, ama arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Anne düşüp duruyor.
Koy içine.
Arkadaşlar bu sene çok zorlu geçecek benim için üçüncü sınıf.
Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz?
Anne şunun büyüklüğüne bak. Su parkına. Anne onun videosunu çekecek miyim?
Su parkına gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Anne dur, anne dur.
Selin'cim o zaman alışverişimiz bitti mi anneciğim?
Anne, hayır bundan da.
Hayır hayır ondan almıyoruz.
Astın mı oyuncağını sen oraya? Bakın arkadaşlar, Derin de oyuncağını buraya asmış. Garip bir şekil olmuş böyle.
Zeynep, Zeynep Frozen.
Derin'i de bir çekelim şöyle kırtasiyenin yanında. Derin bana bak bakalım.
Anne, arkadaşlar Derin de bu sene okullu olacak.
Derin'e hayır, Derin bu sene okullu olmuyor.
Olsun.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenip like atmayı unutmayın.
İnsan, dört. Şuradaki güzelliğine.
Hoşça kalın diyoruz. Arkadaşlarına hoşça kal de bakalım Selin.
Yeah, bye bye.
Döktün döktün.